Herkes
Evet, bugün günlerden
dört Temmuz iki bin yirmi dört ve evet, Perşembe.
Perşembe. Günlerdir Yaman bekliyordu. Beklediği gönderi geldi.
Bekledim, bekledim.
Evet, şimdi Yaman dinliyoruz.
Gen üç yüz elli altı M'in kutu açılışını yapacağım. Ayrıdan e, bu ilk defa bir zeka küpü videosu. Ben de bu yüzden heyecanlıyım.
Kutu açılışı yapacak Yaman.
Evet.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Vay. İnanılmaz. Vay, kutusu güzelmiş. Telefon kutusundan çok bir fark gibi gelmedi. Şu şekilde sadece biraz kısa. Küpü hemen açalım. Şuradan bantlamışlar.
Öncelikle bunun ne, ne olduğunu söylemedin. Bu ne, ne, ne bekliyorsun?
Gen üç yüze, Gen üç yüz elli altı tabii ki küp.
İçinde ne var? Öyle değil yalnız.
Nasıl?
Makasla
Ambalajını mı açmam gerekiyor?
bence şöyle yapmalısın. Çevir arkasını, şurayı, yan tarafı. Şuradan şöyle sadece naylonunu yırtarak kuşum.
Ben yapayım mı? Ben yapayım.
İşte bak zaten çıktı. Getir parmağını.
Hı, tamam.
Çek oradan. Tut onun ucundan. Evet. Çok heyecanlı Yaman şu anda.
Gerçekten ben de heyecanlıyım.
Çok uzaklardan geliyor küp zaten.
İlk defa profesyonel bir manyetik zeka küpüm oluyor. Evet, kutusunu da görüyorsunuz. Acaba içinde ne var? Açıyoruz.
Acaba içinde ne var? Yaman açıyor şu anda.
Evet, bu herhalde tanıtım kartı. Böyle bir şey çıktı. Şu şekilde gösterecek olursam sol tarafta bir kutu, sağ tarafta küpü var. Küpü şu şekilde kutusundan çıkardım. Şu şekilde kutusu da gayet güzel. Daha sonra bu kutu çıktı. Artıdan bakalım ne çıkıyor içinden.
Şöyle galiba. Nasıl? Şöyle bak, şuradan bir saniye.
Bir bakayım.
Şuradan açacaksın kuşum.
Ha, şuradan şuradan.
Hı hı. Yavaş, sakin ol. Acele etme.
Evet. Buradan ilk hem İngilizce hem Çince zeka küpü nasıl çözülür kılavuzu çıkıyor algoritmalarıyla beraber. Hem Küpün nasıl koyulduğuyla ilgili çok güzel bir hissiyat olan torba çıktı. Küpü birazdan koyup deneriz. Gerçekten güzel bir torba gibi duruyor. Daha sonra bu yaylar çıktı arkadaşlar. Bu yaylar ne diye soracaksanız, küpü sıkı mı istiyorsunuz, gevşek mi istiyorsunuz, yoksa orta boyutta bir sıkılıkta mı istiyorsunuz? Ee, o, onlarla ilgili bu yaylar. Küpe e, mavi yay takılı olarak geliyor. Yani toplam kutuda dört tane renk var. Şimdi bir de e, kutuyu açayım. Açacağım. Şuradan mı? Evet, buradan. Çok güzel bir koruma kabı var gerçekten. İşte küp elimde, ancak dışını böyle sarmışlar. Makas gerekli mi? Yok, bantlamışlar mı? Evet. Açıyorum. İşte uzun zamandır beklediğim küpüm geldi. Manyetik. Of, inanılmaz dönüyor küp. Gerçekten inanılmaz. Renkleri de harika. Sarı tam bir sarı şeklinde uyuşmuş. Yeşil de tam bir yeşil şeklinde. Kırmızı da o şekilde. Mavi de o şekilde. Turuncu, ma- mavi, beyaz. Onlar bu şekilde. Küpün ee, iç katmanı siyahmış gibi duruyor ancak e, bu şekilde beyaz. Küpte şu an gayet güzel deniyor.
Eski küplerden farkı ne?
İlki küplerden manyetik. Şurada manyetikleri var. Hatta şurada da göstereyim. Burada e, manyetikler ortada ve şu kenarlarda şu şekilde göstereyim burada. Hem bal peteğinin deseninde geliyor ve gayet güzel magnetleri var açıkçası. Ben çok bayıldım küpe. E, ayrıdan e, yani kendi Çinli marka ama yani gayet güzel bir küp. Koruma kabında ben bayıldım zaten. Kenarda koyup güzel bir görüntü verebilir. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bir de ilk bir çözüm videosunu yapmak istiyorum. Yani ilk defa çözmek istiyorum. Karıştırayım. Yani ilk defa çözmek istiyorum. Manyetikliği de güzelmiş. Başladım. Gayet güzel gerçekten küp. Hissiyatını veriyor. Öyle iyi oturuyor ki yani küp. Gerçekten inanılmaz. Şu şekilde. Yakında bu arada zeka küpü nasıl çözülür videosunu da anlatacağım.
Detaylı bir şekilde tüm olasılıkları da anlatmaya çalışacağım. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Gerçekten magnetleri gayet güzel. Yakın zamanda zaten hatta ayarlarım küpü çözdükten sonra magnetleri bayağı güzel tutuyor. Full yani ee, kendini düzeltme özelliği var mı bilmiyorum, onu denemedim ama gayet güzel bir şekilde dönüyor. Evet. Gerçekten gayet güzel. Küp gayet sessiz bu arada. Ve küp bitti, gayet güzel. Magnetlerini de test etmiş oldum. Bakın tam yapışıyor. Görüyor musunuz? Tam yapışıyor. Full çekiyor yani küpü. Bir vuruşta üç tane döndü, hatta dört tane olacaktı. O üç buçuk görüyorsunuz. Çok güçlü dönüşlere sahip. iki buçuk. üç tam üç hem de. Yine üç aynı şekilde. üç buçuk. üç. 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 Yani gayet güzel bir şekilde dönüyor. Yani ben küpe bayıldım. Gerçekten bayıldım. Almanızı da tavsiye ediyorum. Bu arada size şöyle bir bilgi vermek istiyorum küple ilgili. Gen üç yüz elli altı M alırken ee, bunun bir de light versiyonu var. Gen üç yüz elli altı M Light'ta yaylar çıkmıyor. Onu alırsa sadece bu yaylar çıkmıyor. Ama e, onda da yine çok magnet bir farkı yok. Sadece bu yaylar çıkmıyor. Onun dışındaki küp torbası falan çıkıyor. Bu arada yine bir küpü koyup denemek istiyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Şöyle korumasıyla koysam oluyor mu acaba merak ediyorum. Gayet güzel bir şekilde küp içinde oldu. Koruması da gayet hoşuma gitti. İstediğiniz zaman yani böyle küpü alabilirsiniz içinden. Torbanın içinden ama biraz küçük gibi gelmedi bana. Gayet güzel bir torba. Koruması da gayet güzel. Acaba bunu nerede kullanırsınız bilmiyorum ama şurada bir mekanizması var. Bunu açmaya alışı, alışmak lazım. Evet. Bu şekilde küpü koyabiliyorum. Gayet güzel. Korumasıyla bunun içine sığma, sığar mı acaba onu düşünüyorum da sığmaz. Çünkü koruma da kocaman. Ee, ama torbayı falan ben de sevdim. Küpü de sevdim.
Peki Yaman, bu, bu videoyu sonlandıralım artık.
Ve yakın...
Güle güle kullan.
Tamam.
Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bay bay.